Hepinize selamün aleyküm. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İyi ki de geldiniz çam kozalağı toplamaya. Allah'ın rahmeti, bereketi, merhameti hepimizin üzerine olsun. Gönül dostlarım, bir sevdiğimiz e, aile dostumuzun gelini oğlu bugün çam ormanlarından tertemiz şöyle şekilde görüldüğü gibi yeşil bebek kozalaklardan e, topluyorlar. Neden topluyorlar? E, bundan kozalak şurubu elde edecekler arkadaşlar. Kozalak şurubunun sağlık üzerinde etkileri çeşitli alanlarda incelenmiştir. Bu şurup öksürük ve solunum yolu rahatsızlıkları için etkili bir doğal tedavide kullanılmıştır. Ee, arkadaşlar videoyu ben çekmiyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşımın gelini oğlu çekiyor. Şöyle yeşil kozalaklardan bolca topladılar. Topladıktan sonra geniş bir kaba alarak tertemiz yıkıyorlar. Şekilde görüldüğü gibi iki üç el toprağından tozundan arındırıyorlar. İnşallah bu kozalak şurupları sizlere ulaşacak ve soğuk kış aylarında şifa olacak diyoruz arkadaşlar. İsteyenler buradan sipariş verebilecek. Kozalaklar tertemiz yıkandıktan sonra kazana alınıyor, ateşe konuluyor. Şu anda kaynamaklı. Hemen hemen kaynamaya başlıyor. Kozakların üzerinde şöyle yapışkan e, bir madde olur. O yapışkan kaynadıkça suya çıkıyor. E, kaynayan su tabii ki eksiliyor ve kazanın duvarlarına kozalağın üzerindeki yapışkanlar yapışıyor. Kazanı biraz temizlemek zor olur. Çünkü yapışıyor böyle e, baya ciddi anlamda kazanın duvarına yapışıyor. Kozalaklar reçinesini salasya kadar iyice kaynatılıyor. Gönül dostlarım tertemiz. Bakın kazanın etrafındaki görünen siyahlıklar kozalağın e, üzerindeki yapışkandır. Yani kazana yapışmış bir şekilde görünüyor. İyice kaynıyor kozalaklar, süzülüyor. Süzüldükten sonra tekrar ateşe alınıyor. Ateşte kıvama gelesiye kadar kaynıyor, kaynıyor mis gibi. Bakın şu anda kıvam aldı. Videoda görülüyor. Videoyu ben çekmedim. Onlar bana gönderdi. Ben seslendirme yapıyorum. Şu anda tam kıvamında oldu. Öyle gözüküyor. Mis gibi. Oo, alıp içesim geldi. Bize de veriyorlar, gönderiyorlar. Biz de içiyoruz. Sağ olsunlar. Biz de alıyoruz. Tertemiz kavanozlara e, birer tane kozalak e, ekleniyor. Üzerini de şurup bak şekilde görüldüğü gibi mis gibi dolduruluyor. Kavanozları doldurulduktan sonra kaynar kaynar kapakları kapatılıyor. İnşallah sizlere ulaştırılmak üzere arkadaşlar Tertemiz yerlerini alıyor kavanozlar. Bakın şekilde görüldüğü gibi. Sipariş verebilirsiniz. Şifadır kozalak şurubu. İletişim numarası yorumda. Herkese Allah şifa versin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.